Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekeceğim. En son şu oyunu oynuyordum ben. Şöyle. Bunlar böyle kabuklu duruyor arkadaşlar. Ama ondan sonra yine açılıyorlar. Bir daha vurduğum yani iki kere vurduğumuzda ölüyorlar. Bunlar bir kere de ölüyor ve para veriyorlar. Ay. Şunları kıralım. Hmm. Ha. Şöyle. Şöyle, şöyle. Bir kere daha bastık. Şöyle. Ay. Evet arkadaşlar, ölüyordum. Tamam. Şimdi burada şöyle yapacağız. He. Tamam. Burada ne var ben de bilmiyorum. <gasps> Ya çok öyle hemencik öldüm ben de. Neyse. Şimdi baştan başlayacağız. Şu parayı da alalım. Şöyle. Hayır, dur dur. Of arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, ben böyle kısa bir video çek. Yani videom bu kadardı. Abone ol bana, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videolarımı seviyorum.